Evet, influencer pazarlaması artık bildiğimiz gibi işlemiyor. O markalarla aramızda bağ kuran, güvendiğimiz tanıdık yüzler var ya, işte onlar şimdi bambaşka, hiç beklenmedik bir rakiple karşı karşıya. Peki bu yeni dünyada gerçeklik, samimiyet modası geçen bir şey mi oluyor? Gelin pazarlamanın geleceğine şöyle bir yakından bakalım. Her şey aslında şu kışkırtıcı soruyla başlıyor. Hani sosyal medyada hayranlıkla, severek takip ettiğiniz o kişi var ya, peki ya o kişi gerçekten yoksa, yani gerçek bir insan değilse? İşte bu basit gibi görünen soru aslında pazarlamanın geleceğini şekillendiren dev bir savaşın ta kendisi. Samimiyet mi yoksa mükemmel kurgu mu? Evet, pazarlama sahnesinde artık iki dev oyuncu karşı karşıya gelmiş durumda ve bu rekabet markaların bildiği bütün kuralları adeta yerle bir ediyor, onları her şeyi ama her şeyi en baştan düşünmeye itiyor. Gelin bunu bir tür düello gibi hayal edelim. Ringin bir köşesinde hepimizin bildiği, güvendiği o samimi, o insani bağ var. Diğer köşede ise yapay zekanın getirdiği kusursuz kontrol ve neredeyse sonsuz olasılıklar. Peki bu büyük savaşın galibi sizce kim olacak? O zaman önce ilk yarışmacıya bakalım. İnsan dokunuşunun gücü. Yıllardır bu işi bu kadar başarılı yapan insan influencerların sırrı neydi? Yani onları bu kadar etkili kılan şey tam olarak ne?
İnsan influencerların en büyük gücü hiç şüphesiz kurdukları o gerçek bağdan geliyor. Yani onların samimiyetine inanıyoruz, onlara güveniyoruz. Yorumlarda onlarla sohbet ediyoruz, canlı yayınlarda sanki yanımızdaymış gibi anı paylaşıyoruz. İşte tam da bu yüzden özellikle o daha küçük, daha niş kitlelere seslenen mikro ve nano influencerlar var ya, markalar için gerçekten inanılmaz bir etkileşim potansiyeli yaratıyorlar.
Ama tabii madalyonun bir de öbür yüzü var, insan faktörü. Evet, bu her zaman öngörülemeyen riskler anlamına da geliyor. Kişisel krizler, tükenmişlik sendromu, etik sorunlar ya da markanın imajıyla hiç uyuşmayan bir skandal. Düşünsenize, bunların hepsi bir marka için bir gecede dev bir krize dönüşebilir. Ve şimdi sahneye rakibi çıkıyor, yapay zeka. Yani o kontrol edilebilir, tamamen teknolojik ve son derece yenilikçi alternatif. Eğer bu fikir size hala böyle bir bilim kurgu filmi gibi geliyorsa, bence bir daha düşünün. Çünkü Lil Miquela gibi dünya çapında bir fenomen ya da bizden biri, Türkiye'den Alara gibi isimler bu teknolojinin aslında ne kadar ilerlediğini ve markalar için ne kadar çekici bir seçenek haline geldiğini çoktan kanıtladı bile. Peki markalar neden yapay zekaya bu kadar bayılıyor? Cevap aslında çok basit. Kontrol. Tam kontrol. Skandal riski diye bir şey yok. Yorulmak, tükenmek yok. 7 gün 24 saat içerik üretebiliyorlar. Bir markanın kimliğine %100 uyacak şekilde tasarlanabiliyorlar. Kısacası tam bir pazarlamacının rüyası.
İyi de her şey bu kadar mükemmel olabilir mi? İşte en büyük sorun da tam burada başlıyor. Ruh. Yani piksellerden yaratılış bir karakterle ne kadar samimi, ne kadar gerçek bir bağ kurabiliriz ki? O fazla mükemmel olma hali, insan ilişkilerinin en temelindeki o güven duygusunu zedelemez mi? Peki, bütün bunları şöyle bir tartıya koyduğumuzda sonuç ne? Bu düellonun galibi kim oluyor? İşte geldik en enerjik kısma. Soru gerçekten çok net. Markalar parasını kime yatırmalı? Samimi, gerçek ama bir o kadar da riskli olan insana mı? Yoksa kusursuz, kontrol edilebilir ama bir o kadar da yapay olan teknolojiye mi? Ve cevap belki de hiç beklediğiniz gibi değil. Çünkü anlaşılan o ki bu aslında kazananı olan bir savaş değilmiş. Gelecek ya o ya bu demekten ziyade bambaşka bir yaklaşımda saklı. İşte bu da bizi geleceğin modeline getiriyor. Hibrit model. Yani bir savaş değil, bir ortaklık. Her iki dünyanın da en iyi yanlarını alıp birleştiren yepyeni bir strateji. Aslında bu tablo her şeyi çok güzel özetliyor. Bakın, insanların temel gücü ne? O kurdukları duygusal bağ. Peki yapay zekanın gücü? Markaya verdiği mutlak kontrol. Zayıf yönleri de tam birbirinin zıttı. İnsanlar öngörülemez, riskli. Yapay zekanın en büyük sorunuysa özgünlük, yani samimiyet eksikliği. E o zaman ne olacak? Markalar güven oluşturmak istediklerinde insanları, ses getirecek yenilikçi kampanyalar yapmak istediklerinde ise yapay zekayı kullanacaklar. Yani kısacası kazanan strateji bir tarafı seçmek değil, ikisini birleştirmek, bir hibrit model yaratmak. Yani hem insanlarla o otantik, gerçek bağları kurmaya devam etmek, hem de yapay zekanın sunduğu o yenilikçi teknolojik imkanlardan faydalanmak. İkisini bir arada akıllıca kullanmak. O zaman gelin bu analizi geleceğe dönük bir soruyla noktalayalım. Peki yapay zeka giderek daha insansı hale geldikçe bu dengeler ne olacak? Gerçekle kurgu arasındaki o ince çizgi tamamen ortadan kalktığında sizce biz hangisini tercih edeceğiz? Asıl merak konusu işte bu.